Tamam.
Dayı bunlar uçuyor mu?
He? Yok lan uçmuyor.
Ulan kazlara dikkat.
Bazıları uçuyor ya ondan. Tuğra.
Ne?
Ben gidiyorum. Bismillahirrahmanirrahim bak.
Üç, iki, bir.
Vallahi kızdırmayın mı saldırırlar ya bir dön.
Kovalar vallahi Emir sen onu. Dön bir arkana Emir.
İlla.
Dön bir. Yavaşça kaçıyor.
Allah Allah senin belanı verme Emir.
Emir bağırma lan, ne bağırıyorsun?
Ne yapayım Celal?
Kaçıyormuş gibi yap. Üstlerine doğru git. Geri dön kaçıyormuş gibi yap.
Emo yapma lan.
Lan ne biçim ses çıkartıyor lan bunlar? Aslan sürüsü sanki.
Kalk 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 kalk.
Bağırmayın lan.
yedi yüz bin tane aslan sürüsü sanki.
Emir dediğim gibi yap. Üstlerine doğru yavaşça git. Sonra dön kaçıyormuş gibi yap. Şimdi dön kaçıyormuş gibi.
Buraya yapma lan, buraya doğru gelme.
Emir bak sakın ha. <laughs> Dünyanın en çılgın videosunu çekiyor. Allah şerefsizler.
Vallahi hepsi sizin önünüze.
Allah!
Ağzıma sıçacaklar bunlar Emir'in. Çabuk dikkatli olsun.
Allah!
Yedi tane kaz sürüsü.
Gel bak, gel Emir yanıma gel. Gel.
Allah senin ne demeyim o?
<laughs> Oğlum Emir'e bir şey yapamazlar. Ben onlara bir şey yaparlarsa terlik fırlatırım onlara.
Ulan içeri gel lan. Ulan içeri gel lan.
Allah Allah belanı çıktı lan.
Saat gel buraya gel.
Oğlum vallahi Allah belanı vermesin. Şu an kapının oradalar.
Hey hey hey.
Lan geldiler. Lan lan.
Nerede lan?
Allah Allah minnacık gözüküyor oradan.
Nerede lan?
Bak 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 bahçede minnacıklar.
Hani lan?
Merdivenin oraya yakınlar. Haluk vallahi buraya eve buraya gelirlerse ağzımı gelirlerse ağzımıza sıçarlar <laughs> bunlar.
Allah belanı vermeye. Kapıyı kapat lan, kapıyı kapat. Kapıyı kapat.
Tamam ağzıma sıçmazlar inşallah. Oğlum bu kapı kırık.
Haluk gel, Tuğra gel oğlum, ne yapıyorlar bak, Haydar amcayı ısırıyorlar, gel.
Ne?
Yalan söyleme. Gel gel bak bak ne yapıyorlar bak.
Ne?
Gel gel bak şu oğlum buraya gelemezler. Korkmayın.
Onlar korkar Emir.
<laughs>
Ne oluyor lan? Şimdi iyi izle Haluk. Yok. Şimdi ben bir kaçacağım Tuğra. Göreceksin. Hayır Haluk korkma. Isır Haluk.
Ağzını.
Tuğra gel lan. Kaçayım ben.
Oğlum en büyükleri de şu en büyük olanlar bile zürafa gibi sanki ya. Sanki zürafa gibi en büyükler Allah'ım. Zürafa gibi boğaz, boğazları var.
Haluk çağır. Şov yapacağım Tuğra. Haluk. Gel.
Dünyanın en şerefsiz, en boktan, en gerizekalıdan bir videodur bu. Çekeceğim.
Hoş.
Ulan! Alo saldırın! Leylekler! Oğlum bunları bunları bir göle versek Eymir'e getirelim, Eymir'e. Ankara'nın Eymir'ine de götürelim, orada gölde yüzsünler. Oğlum zürafa gibi boğ- boğazları var lan bunların. Sanki zürafa gibi boğazları var kocaman. Zürafa gibiler bunlar lan. Zürafa gibi büyükler bunlar. <laughs> Şerefsizler ya. Gazları ya canavarları tekine ya da Afrika'ya götürelim. Afrika'nın gölü. Oğlum nasıl vereyim lan? Her anda kovalarlar.
Korkak sura.
Lan senin vay korkanı şerefsiz.
Korkak sura.
Terliğini senin vay korkanı şerefsiz. <laughs> Git lan.
Selam.
Gel bili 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 bili. Koca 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 koca. Gelin alo saldırın. Ne oldu lan Emir?
Bak kamçı yaptım onlara.
Hani nerede ya?
Gel göstereyim. Isırmazlar seni. Beni ısırırlar da.
Gel. Oğlum kameraya şimdi kameraya şahmak atarlar lan bunlar. Elimde Android Tosba kamerası var. Tosba kamerasını yerle bir eder lan bunlar. Belki bir çöplük odasına gömülürse. İstanbul çöplü otopark çöplüğüne gömülürse. Siz ne yapıyorsun lan? Çita. Çita ne yapıyorsun lan? Gel lan. Gel lan Ali Oğlu. Lan bunlar canavar lan. Oğlum neredeyse kuş kümesi kadar boyları var lan bunların. Şerefsizler, canavarlar bunlar. Şu kamera kaydından çek. Kamerayla çek.
Haydar ay. Celal abinin elini ısıracaklar.
Allah belanı, bak üstüme geliyorlar. Gelin bağlalım. Bili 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 bili. Kaç Emir? Üç, iki, bir, kaç!
Ya Haydar amca
Kaldırın ağaç eve. Ya Haydara! Dedeye saldırın. Ağaç evin içindeki dedeye saldırın.
Şimdi.
Hoş lan.
Yallah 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 yallah.
Yürüyün lan.
Yürü.
Şerefsiz. Şerefsiz saldırın. Emir lan buraya çekme kamerayı, zaten oraya gelmekten bile çırpınıyorum lan. Ay onlar benim ağzıma sıçarlar arkadaşlar. Şerefsizler. Helal var. Arkadaşlar.
Bir şey yapma, gelemezler buraya.
Sokalım mı onu içeriye?
Hayır.
Oğlum buraya geliyorlar Emir.
Gelmezler. İyi izle bak.
Emir arkada. Şaka şaka.
Ay yalancı.
Oğlum bunların kuş kumesi kadar boyu var lan. Canavar.
Var sen gel.
Süleyman yani zürafa gibi boyları var bunların. Bak lan bak bak oğlum. yüz milyon tane zürafa bir de aslan. on yedi bin tane aslanı bir araya toplasak canavar olur.
Bir tanesini yakalayabilir miyim?
Tamam ki geldi kaldı.
<laughs> Lan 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 oğlum lan canavarlar sizin amına koyayım.
Kalıyor getirme kalıyor. O zaman şu an
Siz ne yapıyorsunuz lan? Sen git lan şey. Terbiyesiz.
Kakalıyor, bayağı kakalıyor ya.
Oğlum geliyorlar. Emir kaç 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 Emir kaç.
Korkma Tuğra, bir şey yapmazlar.
Üstüne geliyorlar Emir.
Bir şey yapmazlar.
Bak oğlum yüz milyon tane aslan sanki.
Yalancı.
on yedi bin tane aslanı bir arada toplasak bir saniyede hepsini yerle bir ederler.
Yalancı.
At biraz değil mi? Emir?
Hayır vurmayacağım.
İçeriye sokalım ya. İçeriye sokalım lan, yumurtlayacak yumurta ya.
Nasıl ya?
Kaçtığı zaman yumurtlamıyor.
Şaka.
Bunlar bunları yumurtluyor. Bizim yumurtlama günü.
Bugün.
Aslında yumurtlamıyor. Örteriz. Az sonra yumurtlar bunlar. Yaz şey, hani geziyorlar ya. Bir de sen kovalıyorsun ya, kovaladığın zaman şey yapmıyor, yumurtlamıyor.
Tavuk var mı?
Tavuk sadece tavuk var.
Köpek mi aldı ya?
Köpek gitti. Nerede Haydar dedi.
O be geleyim mi gittiler mi?
Gel gel gittiler.
Arkadaşlar bu videonun daha sonuna geldik. Emir'i leylek sürüsü kovaladı adında videonuzun sonuna geldik. Öyle bir psikopat bir video oldu ki beni bile küfürletti bu video.
Tuğra.
Korktun mu?
Ne korkması lan? Zürafa gibi boyu var onların. Zürafa gibi. Yüz bin tane zürafa sanki bunlar. Emir bak çıkarma, geliyorum.
Gel gel çıkar.
Çıkartma da bunlar da bahçede olsun değil mi? Yazdık. Gelin siz de inin.
Tuğra yumurtluyorlar gel.
Ne yumurtlaması? Neyse yok. Arkadaşlar o zaman bu videoyu da burada tam gaz bir şekilde bitirelim. Çıl çok fena, terbiyesiz, çılgın, mal gibi çok geveze bir video oldu. Fena bir çılgın bir video oldu. Bakın bakın. Yumurtluyorlar mı? Nasıl yumurtluyorlar?
Bildiğin.
Oğlum bak burası, bu kapı sağlam değil.
Ay, kakasını yaptı.
Kaka mı? Oğlum bunu da bunu videoda gösterseydim şimdi mal olurdu. Pislik atarlardı bu videoda. Allah'tan göstermedim onu. Hadi gel bir. Arkadaşlar o zaman burada videoyu bitirelim. Ankara'ya gittiğimde ki videoda görüşmek üzere. Ankara'ya gittiğimde o videoda görüşmek üzere de. Lan.